Biri açıkçası önümüzdeki haftalarda, hatta aylarda değil haftalarda merak edip göreceğimiz şeyler.
Bakalım hepimiz takip edeceğiz. Şimdi isterseniz bir Skype bağlantımıza geçelim.
Evet.
İntegral Yatırım Araştırma Müdürü Seda Yalçınkaya bizlerle birlikte. Seda Hanım günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, günaydın Berfin Hanım, günaydın Şeref Bey.
Hoş geldiniz.
Günaydın. Bu hafta sizlerin de mesaisi oldukça yoğundu. CDS'ler yeniden 500'ün üstünde, borsa karışık bir seyir. Dolar ve gramda yine rekor serileri devam ediyor. Bu haftayı nasıl değerlendirirsiniz? Haftanın son işlem gününe girerken orta ve uzun vadede Türk lirasını ne bekliyor Seda Hanım?
Evet, hareketli bir hafta yaşadık ama tabii ki ekonomide de aslında hareketli bir hafta oldu. Mehmet Şimşek'in atanmasıyla birlikte piyasalar bunu olumlu algıladı ve fiyatlamaya dahil oldu. Tabii ki açıklamalardan da anladığımız gibi yeni ekonomi modelinde değişiklikler olacak ve yani güçlü değişiklikler olacağını düşünüyoruz. Biraz daha zaten Mehmet Şimşek'in ilk ismi açıklandığında ortodoks politikalara yakın hareket edeceğine yönelik algılamalar oluşmuştu ve bunu ön fiyatlamayla birlikte görmüştük. Şimdi buradaki adımları göreceğiz. Yani Mehmet Şimşek'in ilk yaptığı açıklamalar, evet, ortodoks politikalara yakın açıklamalar, şeffaflık, tutarlılık, sürdürülebilirlik gibi bazı önemli detaylara atıfta bulundu. Ancak tabii ki bundan sonra piyasa artık hani söylemleri değil de biraz daha aksiyonları görmek isteyecektir. Dolayısıyla bundan sonra mesela gelecek hafta orta vadeli program açıklanacak mı? Bunu izliyor olacağız. Bu biraz önemli. Çünkü Mehmet Şimşek'in yapmış olduğu açıklamalarda orta vadeli programa atıfta bulunmuştu. Güçlü bir program beklentisi oluşuyor elbette ki. Burada tutarlılık önemli, öngörülebilirlik önemli olacaktır. Hedefler tutturulabilecek mi? Tutturulabilecek hedefler ya da şu anda mevcut durumda ekonomiye yakın bir politika mı güdülecek? Bunlar merak ediliyor. Dolayısıyla orta vadeli program da piyasa tarafından fiyatlama isteği yaratacak etkiye sahip olacaktır. Diğer taraftan 22 Haziran'da Merkez Bankası'nın faiz politikası var. Faiz kararı olacak. Para politikası kararında birçok aslında yabancılardan raporlar geliyor ve işte kimi %25 diyor, kimi %30 diyor. Birçok aslında faiz rakamları ortada örtüşüyor. Ama bunun için önemli olan şu, özellikle Merkez Bankası'nın beklenti yönetimini de yapması gerek. Yani algıları, iyileşen algıyı bir kere devam ettirmesi, aynı zamanda da beklentileri de yönetmesi gerek. Dolayısıyla sözel yönlendirme burada çok önemli olacak. Merkez Bankası'nın hem faiz kararını iyi anlatması, hem önümüzdeki günlerde bir yol haritası vermesi, hem beklentiyi yönetmesi, hem de sözel yönlendirme. Aslında sözel yönlendirme en az para politikası kararı kadar, faiz kararı kadar önemli bir silahtır. Mesela bunu yurt dışında çok net bir şekilde görürüz. Amerika Merkez Bankası, Avrupa Merkez Bankası başkanları sözel yönlendirmeyi çok iyi kullanırlar ve geleceğe yönelik de bir beklenti yaratırlar.
Dolayısıyla beklenti yönetimi de burada bence ön planda olur ve iyi yönetilmesi de yabancı tarafından da dikkat çeker. Yabancı yatırımcıya ihtiyacımız var. Finansman açığımız var. Dolayısıyla bunu yönetebiliyor olabilmemiz için biraz yabancının artık bu tarafa doğru kayması gerekiyor. Tam da hani bu noktada iyi bir hikaye yazabilecek bir ortamdayız. Dolayısıyla gelecek hafta beklentilerin biraz daha şekil kazanacağı, özellikle Merkez Bankası'ndan faiz kararı açısından biraz daha bu belki ön plana çıkabilir. Diğer taraftan da OVP'yi bekliyor olacağız. Yani genel itibariyle ekonomi cephesinde bunlar takip edilecek. Ama haftaya Amerika Merkez Bankası'nın faiz kararı ve ABD'den de enflasyon verisi var. Dolayısıyla bu iki gelişme de küresel piyasaları etkileyecek. Biz biraz daha küresel piyasalardan ve bu taraftaki dinamiklerden kopuk hareket etmiştik. Ama eğer yabancı yatırımcının biraz daha bizim tarafa aktığı bir ortam oluşursa o zaman küresel taraftan risk iştahından da çok fazla kopuk hareket edemeyeceğiz. Dolayısıyla küresel de bizim için değerli olacak.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Seda Yalçınkaya kıymetli katkılarınız için.
Teşekkür ediyoruz.
Gözümüz kulağımız 22 Haziran haftasında olacak.